Sevgili arkadaşlarım, hepinize merhaba. A Y T Edebiyat için özel sorular hazırlamaya devam ediyorum. Soru az önce hazırlandı. Bundan sonra devamı gelecek arkadaşlar. Divan şiiri yorumlama sorularında zorlandığınızı biliyorum ama bu tür sorularda bir iki kelimeye dikkat ederek doğru sonuca ulaşabiliriz. Birçok arkadaşımız bu tür soruları görünce zaman kaybetmeyeyim diye geçiyor arkadaşlar. Y K S iki bin yirmi üç A Y T Edebiyat hedefimiz yirmi dört net. Kadı Zülfü Dehen'in nedir hocam bunlar? Kat arkadaşlar boy demek. Farz et ki bunu bilmiyorsunuz. Efendim zülüf, bunu bilmelisiniz mesela. Sevgilinin saçı demek. Dehen ağız demek. Remzi elif lam ile mim. Şimdi divan şairleri harf oyunlarını, oyunlarını çok yaparlar. Elif lam mim, yani sırasıyla burada boyun elife benzediğini görürüz. Bakın elif harfi böyledir. Zülfün saçın lam harfine benzediğini görürüz. Lam nasıldır böyle? Evet, kakülü düşünün, böyle ucundan kıvrılan lam harfine e, benzetilir. Ağız da mim harfine küçük olması yönünden ve kapalı olması yönünden e, mim harfine benzetilir arkadaşlar. Senin endamın, saçın, ağzın elif, lam, mime işaret eder diyor şair. Gönül ve can lezzetini buldu. Senin işkencen bile benim gönlümün şenliğidir. Burada safa kelimesine dikkat arkadaşlar. Safa şenlik demektir. Gönül şenliği neşedir, sevinçtir arkadaşlarım. Seçeneklere baktığımızda sevgilinin boyu elif harfiyle ilişkilendirilmiştir. E, bunu zaten söyledik. Şair elif, lam, mim harflerini bir araya getirerek elem mazmunu oluşturmuştur. Bakın çok ilginç. Elem yani üzüntü mazmununu oluşturmuştur. Bu doğrudur arkadaşlar. Sevgilinin verdiği elem şairi üzmektedir. Hayır efendim, safadır diyor. Bu sitemin, bu elemin, ilk beyitte söylediği elemin bana yansıttığı şey üzüntü değildir. Safadır. Yani divan şairleri sevgilinin varlığından hoşnuttur. O eziyet bile verse, üzüntü bile verse onun var olması onu mutlu eder arkadaşlar. Dolayısıyla üzmektedir seçeneği yanlıştır. Sevgili Nazım mimdir. Divan şiiri zihniyetini yansıtır. Neden hocam? Çünkü ağır bir dil görüyoruz, beyti görüyoruz, soyut bir konu görüyoruz, bireysel bir konu görüyoruz ve bu da doğru olmuş oluyor. Takipte kalın. Türkçe içinde M S İ iki bin yirmi üçteki sorulardaki full tahminlerimiz çıktı arkadaşlar. Y K S iki bin yirmi üçte de bu böyle olacak. Sizler için analiz yapmaya devam ediyorum. Sizlere aktarmaya devam edeceğim. Görüşmek üzere.